Gücü daha az olan takımlar için skor tabelası dengedeyken kırılma anları oluyor. O kırılma anlarında Livakovic Fenerbahçe'nin geri düşmesini engelleyerek maçın ilk yarısının bana göre yıldızı oldu. Bu birinci detay. Ee, çok yüksek tempoda mı oynadı Fenerbahçe? Hayır, ama Fenerbahçe kadrosunun en önemli getirisi bu tip maçlarda bireysel anlamda yıldız oyuncuların olaya ağırlığını koyması oluyor. Talisca ağırlığını koydu. Hem faul aldı hem enfes bir frikik golüyle de Livakovic'in başlattığını devam ettirdi. Skor tabelası bir sıfıra geldikten sonra e, bence Fenerbahçe üzerindeki stresi, o kaybedersem şampiyonluk gider stresini attı ve ikinci yarıya da çok iyi başladı. Dönen topu kazanmak futbolda çok değerli bir şeydir. Ve dönen topu Fred'in kazandığı bir pozisyonda da Fenerbahçe ikinci golü buldu Tadic'le. Yani şunu söyleyeyim. Tadic hangi savunmalara karşı çok etkili olur? Yerleşmiş savunmalara karşı set hücumu yaparken. Yani geçiş hücumunda ağır kalır. Dzeko da aynı. O yüzden bugün birçok defa eleştiri alan Dzeko Tadic tercihi aslında doğru. Çünkü yerleşmiş bir savunmaya, dar alandaki beceriye kalmış bir hikaye var. Tadic de özellikle maçın ikinci yarısında harika organizatörlük, e, hücumun ne şekilde yapılacağını, nereden yapılacağını servisleriyle belirleyen oyuncu. Attığı iki golün dışında bence çok çok da iyi oynadı. Fenerbahçe topu Tadic'e attığı zaman nefes aldı ya da doğru hücumları yaptı. E, üç tane maçın yıldızı adayı var. Bir tanesi Livakovic, maçın başındaki kurtarışları. İkincisi Talisca. İlk gol çok değerlidir bu tip maçlarda. O golü yoktan var ettiği için. Üçüncüsü de hem oynadığı oyun hem attığı iki golle Tadic. Hangisini isterseniz yazabilirsiniz. Ama benim için her zaman kriter ilk goldür. Fenerbahçe'de bugün müthiş oynamaktan bahsetmek doğru olmaz. Çünkü rakip hem stresli, düşme potasında falan geniş alanda oynamak zorunda kaldı. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe hata yapmadı. Yıldız oyuncuları olaya ağırlığını koydular. Hem kulübesi çok güçlü bir takım, hem saha içi on biri çok güçlü bir takım. Hak ettiği bir galibiyeti aldı. Efkan'ın golü Sivasspor pozisyona giremezken geldi. Yani Fenerbahçe'nin rahatını bir süre bozdu ama Fenerbahçe iki sıfır iken de iki bir iken de hep arayan takım olmaya devam etti. Bu akşamın da kazananı oldu. İlk gole kadar her maçta bu stresi yaşayacak Fenerbahçe, onu söyleyeyim. İlk gole kadar her maçta bu stresi yaşayacak.